Oflu musun sen abi?
Ben Çaykaralıyım. Burası köydü.
Burası Ato değil mi?
Aso Koleji he.
Ato köyü peki, burası Of'a bağlı değil mi?
Yok, Çaykara'ya bağlı.
Öyle mi?
Bunlar hep Birkan. Hep Birkan. Birkan sülalesi.
Birkan sülalesi.
He.
Ha, Birkan maşallah, Birkanlar çok burada ya.
Sabahattin'i tanırım.
Hoş geldiniz. İşitmediniz. İşiten işitsin.
Hoş bulduk. Ben işittim yenge hanım. Siz buralı mısınız?
Buralıyız.
Çaykara'dansın yani.
Çaykaralıyız, İstanbul'a dururuk. Oturmun yazın. Şey, atan televizyona yazın. Şey telefonuna.
Ato. Ato köyü.
Bak onlar var.
Ya bizim kanlarımız.
He, yaktılar onlar. Ben o vurduğum zaman Mustafa'yı
Bu köyde çok kanser vakası var mı? Yani bizim her gittiğimiz yerde kanser vakasına rastlıyoruz.
Karadeniz hep öyle.
Karadeniz hep kanser.
Hep kanser.
Bu Çernobil'den sonra 15...
Çocuklar, küçük çocuklar kanser.
İstanbul'a duramadım.
2 yaşına, 3 yaşına çocuklar Karadeniz. Of.
Yani bu Çernobil'den önce bu kadar değildi değil mi? Yoktu zaten.
Yoktu. Hiç yoktu. Ondan sonra.
Ya vardı, tek tük vardı, ben biliyorum, hatırlıyorum, ben de buralıyım.
İsmini bilmeydiler.
Basmayı düşününce neler gelir aklıma. Yarim aldı basmayı götürdü nenesine. Dedi yumurta sattı verdim da birisine. Uşaqlarımı kaldırdım yeni giyeyim yeni. Hep eski giyiyorum eller güleyim beni.
Kardeş bir orduya bedeliniz. Biz beş kardeş bir orduya bedeliniz. Bu ayrılık şimdi de büktü.
Hasan Basri, sevgi ve saygı bizden, selam da bizden. İşte burada aslında şurada kırpılmış koyunların yünleri yatıyor. Eskiden ya geçmiş dönemlerde bu yünler satılırdı. Değeri büyüktü ama şimdi maalesef. Yente köyü. 5-10 tane maşallah. Bal var mı bal?
Bal.
He.
Bal bende yok.
Sende yok. Peki bu eski evler, oturan var mı bu eski evlerde?
Kimisi işsiz, kimisi işemiyor, var oturuyor.
Var, oturuyorlar. Kışın da burada oturuyor musunuz?
Var, birkaç tane var, ben yok.
Sen yok. Ya sen kışın nereye gidiyorsun?
Çay.
Çaykara'ya.
Kahramanmaraş'tan buraya gelip Müslümanlığı yaymak için buraya gelen Saçaklızadelerden bir zat burada yatıyor. Caminin içerisinde. Allah gani gani rahmet eylesin.
Şimdi mahkemeye ettiler. Eskiden buralar çok kıymetliydiler. Bütün ekin tarlaları vardı buralarda.
Evet, belli. Tarla yerleri belli. Ne ekiliyordu burada?
Burada arpa, buğday.
Arpa, buğday değil mi? Aynen. Arpa çok ekiliyordu galiba.
Arpa, geneli arpaydı.
Evet.
Geneli arpaydı. Bir de buğday da arasına ekildiği zamanlar var. Zaten daha öncesi, onlar gelmeden önce kiliseydi. Kiliseden camiye.
Burası. Bu zatın adını bir daha söyler misiniz? Hızır İlyas. Peki bu Hızır İlyas, şimdi ben küçük bir anım var. Kısa bir anekdot anlatmak istiyorum. Benim annem çocukken benim gözüme duman kaplamış. Bir gece getirmiş beni burada, bu mezarda yatırmış. Sabahleyin diyor, kalktığımda diyor, gözde en ufak bir şey kalmamış. Sıyrılmış.
Sana ben bir daha bir şey anlatayım. Evet. Olan bir olay. Daha yeni de olan olay vardı da. Giresun'dan birisi buraya böyle insanların kucağında, yani elin şeyinde geldi.
Evet.
Adam buradan gitti, hiçbir şey kalmadı sabahleyin senin meselen gibi gittiğinde.
Evet.
Hiçbir şeysi kalmadı. Adam gittikten sonra yıllarca buranın masrafını gördü. Yıllarca. Belki şimdi de gönderiyor. Yani ihtiyacını yıllarca temin etti adam.
Evet. Burada geldi, iyileşti ve gitti.
Geldi, Burada iyileşti. Ya bundan birkaç sene önce Of'tan birisi geldi, marazlı. Yani maraz diyoruz biz yani.
Evet.
Böyle bir şeyle,
Sara maraz, evet.
Caminin içerisinde genç bir delikanlı, tutamazdık onu. 15 gün yattı, şu anda iyileşti.
İyileşti.
Örneği meydanda, iyileşti. Böyle bir hikmeti var buranın yani. Bir şeyi var. Çokları da geldi buradan. Akşam yattı, sabahleyin gitti. Hiç seslenmeden.
Bunlar Maraş'tan geldi. Üç kardeş geldiler.
Üç kardeş Maraş'tan geldiler.
Geldiler. En büyüğü buraya geldi.
En büyüğü buraya.
Burada, evet.
İkincisi Kavakça şey, Paçan'da.
Paçan'da.
Paçan'da, evet.
Üçüncüsü de Kavak Camisi'nde.
Kavak Camisi'nin orada. Peki Müslümanlığı yaymak üzere buraya geldi.
Bu köyde o zaman bu köyün tarihini okudum. Üç tane Müslüman vardı.
Burada.
Burada. Başka Müslüman yoktu. Burası Ermeni ve Rum idi.
Onların geldiği zaman bu köy 700 haneydi.
Evet.
700 haneydi bu köy.
Baya büyük bir köy. Hala da büyük köy ama.
Büyük bir köy. Yani o zaman büyük bir köy.
Evet.
700 hane bir köydü. Ondan sonra değişti. Şartlar, şeyler. Millet şehire hareket edince günden güne değişti işte şartlara göre.
Evet.
Mesela burada o zamanlar hayvancılık çok meşhurdu.
Hayvancılık vardı. Evet.
Oo, çok hayvancılık vardı burada mesela.
Zaten herkes hayvanlarla geçimini sağlıyordu zaten.
Aşağı yukarı öyle.
Evet. Sizin yaylada örneğin ne kadar, kaç baş hayvan vardı sizin çocukluğunuzda?
Benim çocukluğumda en azından 3000-4000 koyun olurdu.
5
5 de olabilir.
5000 koyun, 5000 diye.
Ama en az 2000 tane inek olurdu.
2000 inek olurdu. Evet.
En az.
Peki buraya yöre halkı geçimini buradan sağlayıp bir de işte Çaykara'ya veyahut da yakın ilçelere yağ veya süt ürünleri gibi bir şey satar mıydı?
Sonra yağ satardı.
Yağ satılırdı değil mi?
Tabii süt ürünleri satardı. Yağ, peynir, yün.
Ya peynir.
O zaman otlar için buralarda savaş yapılırdı. Yani benim bildiğim kadarıyla savaş derken yani bir kavga edilirdi.
Tabii burada en ufak bir yer kalmazdı yani kesilmedik. Ot çok meseleydi burada hayvan beslemek için. Çünkü burada 6 ay hayvanlar içeride yiyecek.
Çok göç verdi buralar.
Ya burada göç verdi sonradan. Şu anda kışın 4 hane kalıyor. Yazında mesela 50 hane olur. Yani yazlığa gelenler gelir. Aşağı yukarı her ev yazın şenlenebilir. 60 hane, 70 hane de şimdi.
Evet.
Yazın olur ama kışın 4 tane var burada.
Burada evet, hayvancılık yapan az tabii.
Hayvancılık yapanlar
Şu anda kaç baş hayvan var tahminen?
yok. Şu anda burada olsa olsa 200 ancak.
150 150-200 tane çıkar çıkmaz.
Belki 200, 200, 200.
200 200.
200 büyük baş.
Büyük baş.
Büyük baş. Küçük
Küçük başta
Baş yok.
başta tek bir kişi de var. Var 300.
Bir kişi.
yaylada var, gördüm ben.
Bir kişi de 300 işte.
Bir kişi de var yani.
Tek o. Başka yok.
Yaylada gördüm. Bir çeber yapmış, onun içine sokmuş koyunları.
Ha tamam. Ha, 300 tane, 300 tane koyunu var onun.
Bir kişi var.
Koyunu var.
En az 200 koyunu var büyük şey koyunu.
Peki hayvancılık burada yapılabilir mi sizce?
Kuzusu olur. Yapılabilir.
Neden yapılmıyor şimdi?
Şimdi millet şehirleşti.
Ya genç kalmadı burada.
Artık. Niye sizin anası işsizledi? Onu da sorayım sana.
Bizim tabii ki gurbet geleneği göç verdik.
Ha, sizinki de aynı öyle göç verdi.
Ondan sonra örneğin ben biliyorum Alakamboz Yaylası'nda 2500-3000